Önce Harun Bey tahmin etsin bence.
Tamam.
Evet, sizce benim burcum nedir? E, genelde benim için bu arada görüntümle çok uydururlar burcumu ama bence ben de taşımıyorum özelliklerimi.
Buraya kadar anladınız mı?
Ben balık derdim ya Sıla'ya.
Evet, sakin duruyor.
Daha sakin.
Görüntümle burcumu benzetiyorlar.
Görüntü balık bence. Değil mi? <laughs> Ya burç olarak balık.
Yok.
Peki kararlı bir insan mısın, kararsız bir insan mısın?
<laughs> Kararlı bir insanım.
Belli zaten. Akrep olabilir.
Balık değil dediniz ya. Ben balıkta kaldım, ne güzeldi.
Peki empati yeteneğin nasıl?
Ya. Yüksek.
O zaman balık demek istiyorum ben.
Değil balık.
Hayır balık, araştırmanı öğren.
Ne biçim kafa yapın var?
Yengeç.
Hayır. <laughs>
Akrep falan da değil de. Akrep mi?
Oydu, evet, akrepti.
Akrep mi?
Sizce benim burcum ne olabilir?
Strese nasıl tepki verirsin?
Değişir, stres kaynağına göre değişir.
Yoğun olduğumuz, daha az yoğun olduğumuz günler oluyor. Duygu değişimin nasıl oluyor mesela?
Anlık olaylara karşı anlık <laughs> duygular geliştiririm. Bir günüm bir günümü tutmayabilir.
Çok önemli detay.
İkizler. İkizler o zaman. İkizler mi?
<laughs> Evet.
İkizler. Aa iyi güzel. <laughs> Şimdi Leyla.
Sizce benim burcum ne?
Leyla'nın özelliklerini ben söyleyeyim. Leyla düzenli, işi iyi takip eder. Öyleyse ne oluyor? Ne oluyor?
Bence ben
Çok taşımıyorum aslında.
Çok etmiyor musun?
Leyla'nın
Burcumun özelliklerini çok taşımıyorum. Onun için çok kişi bilemiyor.
Benim tahminim yay. Ama bu burcun taşıdığını düşünmüyorum. Bence yükselenini taşıyor olabilir. Çünkü yaylar biraz daha asosyal, asosyal değil, pardon, sosyal.
Bana asosyal dedi. <laughs>
Leyla da evi çok sevdiği için ben düşünmüyorum.
Neymiş?
Burcum yay ama gerçekten çok taşımıyorum. Daha çok başak özelliklerini taşıyorum. <laughs> Yükselenim.
Sizce benim burcum ne?
Duygularını çok dışa vuruyor.
Yine dışa vuruyorsa ağlıyorsun. Ağlıyor gibi falan mı yapıyorsun? Balık mı yine?
Ağlamıyorum ya.
Yine sudan mı gidiyoruz? Balık mı? Peki tamam.
Sudan gidebilirsiniz.
Ne oldu ya?
Ama tahmin ediyorum arkadaşım. Tamam, benim tahminim yengeç.
Söyleyeyim mi?
Yengeç mi?
Evet yenge.
Ha yengeç mi? Tamam.
<laughs> Söyle.
<laughs> Heyecanlandım başka bir şey diyor ya.
Sizce benim burcum ne?
Burcu'nun özelliğini taşıyor musun? <laughs>
Evet, bayağı yüzde yüz.
Ha.
Esra çok dengesiz.
Öyle deyince ikizler geliyor hemen aklıma.
Evet. Ben sabah buraya mutlu gelirim, akşam ağlayarak çıkabilirim yani.
Allah Allah.
Evet. Alışverişe giderim, iki seçenek sunmayın bana.
Esra böyle...
Bitmiştir benim için alışveriş.
Ben seni şeyle benzetiyorum, Meriç'le benzetiyorum. Meriç'in Başak olduğunu biliyorum. Sen bence Meriç'le benziyorsunuz ama Başak değil misin?
Değil.
Değil mi? Olmadı.
Çok zor ya.
Terazi.
Doğru, evet.
Terazi mi?
Teraziyim.
Direkt söyleyeceğim.
Sizce benim burcum ne?
Akrep.
Akrep mi?
Biliyordun.
Hayır, bilmiyordum. Öyle içimden geldi.
Okey.
Benim burcum ne?
Ceren o kadar çok gösteriyor ki. Ben söylemiyorum.
Ceren'in burcu ne? Bu kadar mı belli ya? Bir ben mi anlamadım?
Çok.
Birebir aynıyım. Hiç değişen bir şey yok.
Terazi mi?
Ama yükselenim terazi.
Ama sen duygusalsın ya. Evet, duygusalsın.
Duygusallık da var da.
Başak mı?
Evet.
Başak mı? Keşke ilk Başak deseydim ya.